Günaydın, mutlu sabahlar. TRT Haber'den merhaba. Bizi TRT Radyo Haber'den de takip eden değerli dinleyicilerimize bir kez daha günaydın. 27 Temmuz Pazartesi günündeyiz. Saatler 6'yı gösteriyor. Dün bugün de yine her zaman olduğu gibi yaklaşık 3,5 saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden hem dünyadan öne çıkan başlıkları aktaracağız. Programımızın kıymetli sunucusu Selver Gözü Açık bu haftada yıllık iznini kullanmak üzere istirahatte. Onun yerine naçizane ben doldurmaya çalışacağım. Tekrar hoş geldiniz programımıza. Evet, koronavirüs tablosuyla başlayacağız. Ülkemizdeki duruma bakacağız. Bir kıyas yapacağız. İki günün rakamları gelecek şimdi. Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı resmi veriler bunlar. 25 ve 26 Temmuz, yani cumartesi ve pazarın rakamları. Cumartesi günü test sayısı de koronavirüs rakamları Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı. Evet, tedavi gören 1010 hasta daha sağlığına kavuştu dedik. 927 yeni vaka tespit edildi. 17 kişi ise ne yazık ki hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yoğun bakım, entübe ve riskli gruptaki hasta sayımız yaklaşık aynı düzeyde seyrettiği için vefat sayıları birbirine yakın gerçekleşiyor dedi. Evet, koronavirüs salgınına karşı karantina tedbirleri de sürüyor. Sivas'ın Yıldızeli ilçesine bağlı bir köyle Şanlıurfa'daki 277 ev için karantina kararı verildi. Eskişehir'de bir mahalleye giriş çıkışlar kapatıldı. Kocaeli Darıca'da da iki bina karantinaya alındı. Sayın seyirciler, koronavirüs yaşlılarda kalbi ciddi oranda etkiliyor. Kalp krizine ve ani kalp durmalarına neden olabiliyor. Hastalığın yaşlılarda ağır seyretmesi yoğun bakım ihtiyacını da artırıyor. Terörle mücadele hız kesmiyor. Hakkari'de silahlı 3 terörist etkisiz hale getirildi. Mardin'de teröristler tarafından patlayıcı olarak kullanılmak üzere araziye gizlenmiş 2 piknik tüpü bulundu. Osmaniye'de de teröristlere ait yüklü miktarda yaşam malzemesi ele geçirildi. Yunanistan'ın Selanik kentinde Türk bayrağının yakılmasına ilişkin Milli Savunma Bakanlığı'ndan Atina'ya sert uyarı geldi. Şanlı bayrağımıza uzanan kirli eller kırılır denildi. Eğitim kurumlarına giriş sınavının sonuçları 28 Temmuz Salı günü açıklanacak. 2,5 milyon adayın merakla beklediği sonuçlara ÖSYM'nin internet sitesi üzerinden ulaşılabilecek. Sonuçlarla birlikte tercih maratonu da başlayacak. İstanbul Heybeliada açıklarında bir deniz taksi alabora oldu. Kurtarılan 27 kişiden 11'i hastaneye kaldırıldı. Bir balıkçı teknesinin yardımıyla boğulmaktan kurtulan yolcular batan teknenin ruhsatının olmadığını iddia etti. Evet, sınırlarımız dışına çıkalım. Kardeş Azerbaycan'dan haberlere bakalım. Ermenistan, Azerbaycan Ermenistan cephe hattında ateşkes ihlallerini sürdürüyor sayın seyirciler. Son 24 saatte 60 kez ateşkes ihlali yapıldı. Yıllardır sürdürüyor Ermenistan bu ateşkesi ihlallerini ve sınırda, Azerbaycan sınırında işgal ettiği topraklarda adeta bir savaşın içine sürüklüyor ülkeyi. Son 24 saatte de 60 kez bu ihlali tekrar etti ve çatışmalar sonrası iki ülke vatandaşları arasında yaşanan gerilimse Rusya'ya sıçradı. Bir grup Ermeni Moskova'da Azerbaycanlılara ait iş yerlerine saldırdı. Ukrayna'da 6 yıldır süren silahlı çatışmalar gece yarısından itibaren durdu. Ülkenin doğusunda Rus yanlısı ayrılıkçıların yönetiminde bulunan Donbas bölgesinde ateşkes devreye girdi. Rusya ve Ukrayna devlet başkanları telefon görüşmesinde ateşkesten memnuniyeti dile getirdi. İsrail'in Filistinlilere zulmü de devam ediyor. İşgalin en yoğun yaşandığı yerlerden biri olan Filistin'in El Halil şehrinde İsrail askerleri Filistinli göstericilere müdahale etti. Kentte iki eski Filistinli milletvekili de gözaltına alındı. Irak'ın başkenti Bağdat'ta bulunan bir askeri üste ard arda patlamalar meydana geldi. Irak ordusu. Sudan'daki bir köye düzenlenen baskında da katliam yaşandı sayın seyirciler. 60'tan fazla kişinin hayatını kaybettiği saldırıda en az 60 kişi de yaralandı. Sayın seyirciler, Rüzgar Gibi Geçti filminin unutulmaz yıldızı Olivia de Havilland 104 yaşında vefat etti. Sanatçının evinde doğal sebeplerden öldüğü açıklandı. Peki bayramda hava sıcaklıkları nasıl olacak? Bunu da merak ediyoruz kuşkusuz. Bayramda hava sıcaklığı daha da artacak. Termometreler mevsim normallerinin 2 ila 4 derece üzerini gösterecek. Karadeniz bölgesi ise yağışla serinleyecek. Evet, ülkemizden geçelim, dünyadaki hava ve doğa olaylarına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Teksas eyaletine 2020'nin ilk kasırgası ulaştı. Sonradan tropik fırtınaya gerileyen Hanna şiddetli yağış ve ardından su baskınlarına neden oluyor. Kıyı bölgeleri alarm durumunda. İngiltere'de de küçük çapta kasırgalar meydana geldi sayın seyirciler. Portekiz, Yunanistan ve Sibirya ise orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Tatlı ve şekerlemeciler bayram mesaisinde. Edirne'deki atölyeler Osmanlı Saray Mutfağı'ndan ürünlerle öne çıkıyor. Salgın sürecinde e-ticarete geçen işletmeler bu zenginliği yurdun dört bir yanına ulaştırıyor. Bayrama sayılı günler kala sofraların vazgeçilmez tatlısı baklavaya rağbet arttı tabii ki. Gaziantep'li baklavacılar yurt içi ve yurt dışından talebi karşılamak için yoğun mesai yapıyor.
Sporla devam edelim. Süper Lig şampiyonu Medipol Başakşehir sezonu mağlubiyetle bitirdi. Kasımpaşa'ya 3-2 yenilen turuncu lacivertli ekip ligi 69 puanla tamamladı. İkinci yarıda teknik direktör Fuat Çapa ile çıkış yakalayan Kasımpaşa ise sezonu 43 puanla 10. sırada bitirdi. Yeniden merhaba. Dün bugünün ikinci bölümüne başlıyoruz. Saatler 7 oldu. Programımıza tekrar hoş geldiniz efendim. Koronavirüs başlığıyla başlayalım bu bölüme. Koronavirüste Türkiye ne durumda? Rakamlara bakalım. Sağlık Bakanlığı'nın verilerine iki günlük tablo karşımızda. Cumartesi ve pazarın rakamları değerli izleyenler, 25 tarafından açıklanan iki günlük tablo. Koronavirüs tedavisi gören 1010 hasta daha sağlığına kavuştu. Bu verilere göre 927 yeni vaka tespit edildi dedik. 17 kişiyi de kaybettik maalesef. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yoğun bakım, entübe ve riskli gruptaki hasta sayımız yaklaşık aynı düzeyde seyrettiği için vefat sayıları birbirine yakın gerçekleşiyor dedi. Pazartesi gününün Akşam Gazetesi'yle başlayalım. Akşam Gazetesi tabii ki manşetine Ayasofya'yı almış. Evet, o tarihi günle ilgili bir haber var manşette. Çıplak ses akustiği muhteşem manşetini atıyor. İBA'nın ardından Rus turistlerin de Türkiye özlemi bitiyor nihayet. Uçak seferlerinin yeniden başlayacağının açıklanmasının ardından çok sayıda Rus tur operatörü Antalya rezervasyonu toplamaya başladı. Almanya'nın da ülkenin önde gelen tur operatörlerinin tavsiyesiyle Türkiye'ye seyahat kısıtlamasını kaldırması bekleniyor nihayet. Sayın seyirciler, gazeteler köşesinin bir dünya medya köşesinin ilk kısmını noktalamadan önce son dakika haberini sizlerle bir kez daha paylaşalım. YKS sonuçları açıklandı. Sonuçlar osym.gov.tr adresinden öğrenilebilir. 6-14 Ağustos tarihleri arasında da öğrenciler tercihlerini yapacak. Bir kez daha söyleyelim, YKS sonuçları açıklandı. Son dakika haberi bu da. Ekranlarınızda da görüyorsunuz alt kuşakta. osym.gov.tr adresinden sonuçlar öğrenilebilir. 6-14 Ağustos tarihlerinde de öğrenciler tercihlerini yapacak. Bir kez daha şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Başarılar dileyelim öğrencilere. Devam edelim dün bugüne. Evet, devam ediyoruz. İstanbul'da girdikleri iş yerlerinden onlarca çeşit eşya ve ürün çalan iki hırsız operasyonla yakalandı. Kısa sürede onlarca eşya çalan hırsızların o anları kameralara bakın nasıl yansıdı.
Kahramanmaraş'ta bir kadın sokak ortasında darp edildi. O anlar çevredekiler tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi. Teşekkür ediyoruz. Bu son dakika haberinin bize ayrıntılarını aktardın. Evet, öğrencilerimize bir kez daha kolaylıklar, hayırlı olsun diyelim şimdiden. 6-14 Ağustos tarihleri arasında tercihlerini yapabilecekler öğrenciler. Bircan Barut'un da söylediği gibi Ankara'dan, başkentten ayrıntıları aktardı. ÖSYM'nin resmi internet sitesinden değerli izleyenler alabilirsiniz bilgileri osym.gov.tr adresinden. Bu son dakika haberiyle birlikte programımıza çok kısa bir ara verelim. Saat başındaysa dün bugün devam ediyor. Yeniden merhaba değerli izleyenler. 27 Temmuz Pazartesi gününün dün bugün programında 3. bölüme başlıyoruz. Saatler 8 oldu. Programımıza hoş geldiniz. Az önce de aktardık, bir son dakika haberi var. YKS sonuçları açıklandı ve artık sonuçları osym.gov.tr adresinden öğrenebilirsiniz. Öğrencilerin heyecanla beklediği bugün geldi. 6-14 Ağustos tarihlerinde de tercihlerini yapabilecekler. Biz bu konuya ilişkin yine ayrıntıları muhabirlerimizden alacağız bilgileri az sonra. Şimdi koronavirüs başlığına geçelim. Ülkemizdeki duruma bakalım. Değerli izleyenler, Sağlık Bakanlığı'nın rakamları var. Cumartesi ve pazar gününün hemen karşılaştıralım. Cumartesi rakamlar bu şekilde. Sağlık Bakanlığı'nın verileri. Evet, 1010 hasta daha sağlığına kavuştu. Bu verilere göre 927 yeni vaka tespit edildi dedik ve ne yazık ki 17 kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, yoğun bakım, entübe ve riskli gruptaki hasta sayımız yaklaşık aynı düzeyde seyrettiği için vefat sayıları birbirine yakın gerçekleşiyor dedi. Devam ediyoruz dün bugüne. Sırada yol ve hava durumu var. Her zaman olduğu gibi Cem Şükrü Yıldız da karşımızda ve İstanbul'daki yol ve hava durumuna ilişkin son bilgileri aktaracak bize. Günaydın Cem, iyi haftalar. Neler aktaracaksın bize bugün?
Teşekkürler Oya Eren.
Erdoğan, MİT'in İstanbul binasının açılışında olmayan bir devlet ve millet yok olmaya mahkumdur. Milli İstihbarat Teşkilatı İstanbul Bölge Başkanlığı binasının açılışını yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, istihbaratın önemini işte bu sözlerle anlattı. MİT'in uluslararası alanda etkinliğinin arttığını vurguladı Cumhurbaşkanı ve teröristler artık şunu net şekilde biliyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nefesi enselerindedir dedi. Ve böylece bir dünya medya köşesini bitirdik. Türkiye Gazetesi'nde noktaladıktan sonra dün bugün devam ediyor tüm hızıyla.
Şimdi ülkemiz sınırları dışından bir haber var. Hindistan'a gideceğiz. Hindistan'da yol kenarında bekleyen bir motosiklet sürücüsü ölümden kıl payı kurtuldu. Sürücü kafa kafaya çarpışan bir iş makinesiyle bir otomobilin altında kalmaktan şans eseri kurtuldu. İzleyelim. En uzun salıncağı Çin'de adrenalin tutkunlarının hizmetine sunuldu. 700 metrelik uçurumun kenarındaki salıncağa binenler metrelerce yükseklikten kendilerini boşluğa bırakıyor sayın seyirciler. Saatte 130 kilometre hıza ulaşıyor. Tabii bunun için koruyucu önlemler almak zorundalar. Büyük cesaret istiyor gerçekten. Fransa ise ilginç bir konsere sahne oldu. Bir piyanist vinç yardımıyla kaldırılan piyanosuyla 40 metre yukarıda konser verdi. Bosna Hersek'in güneyindeki Mostar şehrinde geleneksel Mostar Köprüsü atlayışlarının bu yıl 454.sü düzenlendi. Balkanlardan gelen 32 sporcu 28 metre yükseklikten Neretva nehrine atladı. Şimdi bir dosya haberimiz var sırada. 1950 yılının Haziran ayında başladı Kore Savaşı ve sona ermesinin üzerinden tam 67 yıl geçti. 3 milyondan fazla insanın hayatına mal oldu savaş ve ardından başlatılan ateşkese rağmen taraflar arasında herhangi bir barış anlaşması hala imzalanmadı. Evet, savaşın sona ermesinde tabii ki Türkiye'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin rolünün, Türk askerinin rolünün çok büyük olduğunu hepimiz biliyoruz. Hepimizin ailelerinin içinde gazilerimiz var, Kore'de şehitlerimiz var. Hepsini bir kez daha yad ediyoruz. Kalıcı barış için birçok diplomatik adım atıldı. Ancak sınırda tansiyon hala yüksek. Bu özel haberimizi izleyelim. Bir aramız var, saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Dün bugünün son bölümüne başlıyoruz. Saatler 9 oldu. Programımıza hoş geldiniz. O sıcak haberle başlayalım. YKS sonuçları açıklandı. Yükseköğretim Kurumları sınavı. Ayrıntıları alacağız şimdi. Başkente uzanacağız. Bircan Barut Tekin karşımızda bize bu sıcak bilginin ayrıntılarını aktaracak. Bircan, söz sende.
Oya Eren 2020
Verileri eşliğinde cumartesi ve pazar gününün rakamlarına hemen bakalım. 25. Koronavirüs yaşlılarda kalbi ciddi oranda etkiliyor. Kalp krizine ve ani kalp durmalarına neden olabiliyor. Hastalığın yaşlılarda ağır seyretmesi yoğun bakım ihtiyacını da artırıyor. Evet Züleyha, teşekkür ediyoruz. Başkentten son bilgileri, son notları bizlerle paylaştı. Programımıza devam ediyoruz değerli izleyenler. Sosyal medya teklifinin bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yasalaşması bekleniyor. Büyük sosyal medya şirketlerine başta temsilcilik açmak olmak üzere yeni yükümlülük ve yaptırımlar getiriliyor. Sosyal medya yasası çıkarıldıktan sonra meclisin tatile girmesi planlanıyor.
Böylece dün bugünün bugünlükte sonuna geldik. Tabii sözü her zaman olduğu gibi Gülçin Üstüncan'a bırakacağız ve ekonomideki notlar için sözü ona vereceğiz. Gülçin, haftanın ilk iş günü neler konuşacaksınız?
Günaydın, herkese iyi haftalar dileyerek başlayalım. Yeni günde Borsa İstanbul'da yeni bir döneme hazırlanıyor. 2-0 atılacak bir başlığımız bu konu olacak elbette. Altında tarihi bir zirve var. Tüm zamanların en yüksek seviyesini içeride ve dışarıda test etti. Altın konuşacağız. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş de az sonra konuğumuz olacak.
Evet, hem sana hem de konuğuna kolaylıklar diliyoruz o zaman ve müsaadenle ben de izleyicilerimize veda etmek istiyorum. Evet, bugün de bizi izlediğiniz için tüm ekip arkadaşlarım adına teşekkürler efendim. Yarın sabah saatler 6'yı gösterdiğinde dün bugün de yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.